Hocam şimdi
Celal tatsız mıdır?
hayır yani böyle bir bir anda bir şey yapıyorsunuz filan.
Bir dakika. Celal ve cemal gerçeğin iki sıfatı, iki yüzüdür. Birini kopardın mı gerçek çöker. Onun için müstahak olana müstahak olduğunu, layık olana layık olduğunu. Bu da benim bu, bu dünyaya armağanımdır, benim tabirimdir. Patenti benim. Müstahak olana müstahak olduğunu, layık olana layık olduğunu vermeyenler insan da olamaz ama Müslüman hiç olamazlar. Onun için ben müstahak olana müstahak olduğunu dibine kadar veririm. Hiç acımam. Nefes alıp verdiğim sürece bu huyumu koruyacağım. Bundan çok mutluyum. Hiç dibine kadar. Adeta bazen böyle yapıyorum ya, ya, ya hayır mesela dedim. Şimdi öyle yapmıyorum canım.
Hocam tam böyle hani.
Ha hayır mesela dedim, yapmıyorum şimdi, tamam.
Ay hocam şu biz hocam ama yani.
Ama yani yapsam da hakkıdır. Tamam yap, tamam yapmıyorum tamam.
<laughs> Ay hocam çok seviyorum sizi vallahi ya.
Celal tatsız mıdır? B, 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 B.